Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 3. bölümüne geldik. Evet arkadaşlar, bu bölümde evimizi tamamlamaya çalışacağız. 43 tahtamız var. Neyse. Şimdi 1, 2, 3. Böyle böyle gideceğiz arkadaşlar. Ya bu bölümde evimizi tamamlayacağız. Bildiğimiz gibi. Bu evi tamamlamazsak olmaz yani. Çok yanlış şeyler yaptık ama yeter inşallah şöyle çevirmeye. Yanlış yaptıklarımızı kırmamız lazım. Tamam, şu çatı dönmesi oldu diyelim. Yanlış yaptıklarımız nerede? Heh. Şöyle 3 tane mi ya? Neyse, ağaç kıracağız maalesef. Bu bölümde gene ağaç kıracağız. Demek ki. Çünkü 3 tane yetmez oraya. Bir tane kaldı ya. Dalga mı geçiyorsun oyun benimle ya? Ha bak şurada ağaç var, onu kıralım bak. Evet arkadaşlar, niye geç geldi? Çünkü biz bir yere gitmiştim. O yüzden, yoksa bu en fazla 3'e kadar beklenirdi bu bölüm için. Şuraya da dikelim de büyüsün. Craft'ını açalım. Tahtalarımızı 16 mış koyalım. Tamam, 15 kaldı. Çatıyı zaten şey yapacağım. Taş yapacağım. O yüzden sıkıntı yok. Ama şöyle bir taş kazma yapabilecek miyiz? İnşallah yapabiliriz. Şöyle biraz kum kıralım mı? Yok. Bunu da evi tamamlayacaktık. Neyse. Bir mağara bulmamız lazım. Kendimiz yapacağız. Burada mağara bulunmaz yani. Heh. Tahta takız mı?
Şimdi başlasın taş kazma için. Tamam, şunları alalım. Bir tane crafting yapalım. Taş kazma yapalım, daha hızlı kırarız. Şöyle bir 64'lük kıralım. Sonra çatımızı yaparız. Biter. Bir de meşale. Bunda meşale yok. Ha, bir de kum kıracaktık ya. Doğru. Yağmur yağıyor. Şansa bak ya. Meşale kullanmayacağım eve zaten. Çünkü cam kullanacağız. Böyle bir 64'lük cam alacağız. Yani kum. Yani tabii ki de meşale yapacağız. Ama eve kullanmayacağız. Şöyle gidelim. Tabii bir tane bile bulsak bizim için yeter mi yani kömür? Evet, bir 64 olmak üzere. Çünkü ben kumu şundan istiyorum. Ay, kömürü şundan istiyorum. Hani tam 64'lük bulduk. O güzel. Crafting de alalım. Yedek crafting diye yaparız bunu. Neyse. Kum kazalım. Böyle bir 64'lük. Yoksa işimiz gene var yani. Ulan gene tahta kıracağız ya. Kömür yok ya. Ha, odun kıracağız, tahta demişim. Neyse şöyle bir köşelerden kıralım. Suyun girecek yerlerinden almayalım. Aa, gece olmuş lan.
Eve de bunlar girmiş. Arkadaşlar sabah olsun, ben geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Böyle bir denizin ortasına geldim. Sonra bir tane kule yaptım. Zombi gelmiş. Bu ne oğlum? Beni mi bekliyorlar? Beni bekliyorlarsa sıkıntıdır. Vallahi sıkıntı. Hızlıca kırıp kaçacağız başka yerlere. Karşı kıyıya gidelim. Yoksa bunlar bizi öldürür vallahi yani. Ben bunlarla uğraşamam. Neyse, burada kum varmış. Orada bitmişti zaten. Vallahi yemeğimi de çiğ yiyeceğim galiba ya. Yoksa iyi, Allah'tan elma varmış. 2 tane doyursun. Sağ ol elma. 2 tane doldurdum. Bunu tam 64 alamayacağız ama. Dedim ben ya. Neyse. Taştan yapalım o zaman. Demir nereden geldi bana? O zaman bu bölümde kalkanla yapıyoruz. Artık bir kalkanımız var arkadaşlar. Çok iyi. Yani artık saldırılara karşı korunabileceğiz. Aha su girdi, dur. Kapat. Vallahi yani kalkan yapmam iyi oldu. Bir demirde öldürdüğüm zombiden çıkmalı. Çıkması gerekiyordu. Siz videoyu durdurdum mu hatırlamıyorum ama durdurdum diye hatırlıyorum. Yoksa yani pataktık bir yani. Heh. Şöyle 64 şeker kamışları. Hadi 2 tane daha lazım bana. Tamam, bitti. Tam 64 de buradan geldi. Tamam, güzel. Şunu kıralım. Ha, şurada ağaçlar var. Güzel. Oradan oraya kıyı var. Onun olması güzel.
Evet arkadaşlar, ben biraz sonra videoyu durduracağım çünkü bayağı bir uzun sürecek. 64 tane yani şey gidecek fırın için ama önce fırını yapalım yani. Bir tane yatak yedek kalsın bende. Şu crafting şurada vardı. Ben bu pişene kadar şey yaparım o zamana kadar. Gidelim bakalım. Şöyle tahta balta alayım da. Bir tane de ocak tamam. Şu çatıları kapat. Bir de fırın yerini ayarlayacağız. Ayarlayalım. Tam olarak. Kapımız şu tarafa doğru mu olsa? Bence de bu tarafa doğru olsun. Şu 3 tane koyalım. Şuraya da 3 tane koyalım. Sonra kıralım, böyle ikili kapı yapalım. Bence güzel. Tamam. 2 tane yetmez ki. Koy gitsin ya. Oradan birkaç tane, yani durduracağım için buradan toplayıp gelirim hemen gene. 24 oldu. Çatı yetmeyecek büyük ihtimalle. Ve dediğim gibi oldu, evet. Neyse böyle kalsın. Evet arkadaşlar, ben odun toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, video çok karışık oldu. Bence sonlara doğru öldüm zaten videoyu durdurduğum anda. Evet arkadaşlar, bu serinin devamını gelmek istiyorsanız 15 görüntülenme ve 5 like'a geçmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.